Rusya, on yedi Ekim'de tüm cephe hattında ateşkes ilan edilmesini istiyor. Böylece kendi kritik duruma getirdiği Zaporijya Nükleer Santralini onarmaya başlayabilecek. Ve Ruslar bu çağrıyı tam da Donald Trump ve Vladimir Putin'in telefon görüşmesi yaptığı gün dile getiriyorlar. Burada Rusların yaptığı büyük manipülasyon hemen dikkat çekiyor. Rus işgalcilerinin temsilcileri ateşkese tam da Vladimir Zelenski'nin Donald Trump ile görüşeceği gün ihtiyaç duyduklarını kamuoyuna açıkladılar. Ve burada Ruslar çok güçlü bir manipülasyon planladılar. Mesele şu ki Trump bir gün önce Ukrayna'nın büyük çaplı bir taarruza geçmeye hazırlandığını ve böyle bir taarruzu desteklemeye hazır olduğunu açıkladı. Ve tam da bu anda Rusya ateşkes talep ediyor, böylece savaşı isteyenin Ukrayna olduğunu göstermeye çalışıyor. Oysa onarım çalışmalarının başlamasını engelleyen tek şey Rus bombardımanları. Eminim birkaç hafta önce bazı Zaporijya nükleer santrali bloklarının elektriksiz kaldığına dair haberleri duymuştunuz. Yarın ateşkes olacak mı, olmayacak mı? Bunu konuşalım. Bu bölümde Rusların ne planladığını, neden ateşkesle ilgili bu açıklamaları yaptıklarını ve bu konuyu nasıl manipüle etmeye çalıştıklarını konuşacağız. Benim adım Aleksey Pechii. Bugün takvimde on altı Ekim ve bu bölüme başlamadan önce sizleri bu kanala abone olmaya, beğeni bırakmaya ve bu bölümün altına istediğiniz uzunlukta bir yorum yazmaya davet ediyorum. Bu, videonun YouTube'da daha fazla kişiye ulaşmasına gerçekten çok yardımcı oluyor. Eğer bu YouTube kanalının çalışmalarını maddi olarak desteklemek isterseniz, bunu herhangi bir bağış yoluyla yapabilirsiniz. Bu videonun açıklamasındaki bağlantılar ve bilgiler üzerinden yapabilirsiniz. Orada da şöyle yazıyor: kanalı destekle Aleksey Pechii. Size uygun herhangi bir yöntemi seçebilirsiniz. Her desteğiniz için minnettarım. Ayrıca sizi Pechii News adlı Telegram kanalıma abone olmaya davet ediyorum. Bağlantısı bu videonun açıklamasında. Yani Rusya Zaporijya nükleer santralinin onarımı için ateşkes talebinde bulundu. Bugün bunu Sky News yazıyor. Ve ne yazık ki birçok Ukraynalı ve Rus gazeteci bu haberi aldı ve Sky News'un kendi iç bilgisini aktardığını yazmaya başladı. on yedi Ekim'de kesinlikle bir ateşkes olacağı, sözde Ukrayna ve Rusya'nın bunun üzerinde anlaştığı yazıldı. Her zaman söylüyorum, başlık ve ilk paragraftan biraz daha fazlasını okumak gerekir. Çünkü devamı var. Devamı. Sky News, Rosatom Başkanı Alexey Likachev'in sözlerine göre Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı Genel Direktörü Rafael Grossi'nin belirli arabuluculuk görevlerini üstlendiğini açıklıyor ve o, görüşmelere Rosatom'un yanı sıra Rusya Dışişleri Bakanlığı ve Savunma Bakanlığı'nın da katıldığını ekledi. Likhachev Sky News değil, tam olarak kendisi şu ifadeyi kullandı, alıntı. Burada hem tahrip olmuş Dinyeper hattında çalışmaların yürütülmesi için yeterince uzun bir sessizlik süresi ayrılmasından bahsediliyor. Onun ifadesine göre Rusya Federasyonu topraklarında, yani işgal altındaki Ukrayna topraklarında, ayrıca Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin kontrolündeki Yaroslavskaya'da da bunun son derece karmaşık bir karar olduğunu vurguladı ve bunun karşılıklı adımlar gerektirdiğini ekledi. Pis Ruslar ateşi keserse Ukrayna Silahlı Kuvvetleri de aynı şekilde karşılık vermeli. Ve önceden çatışmaların durdurulmasına ilişkin karar yarın on yedi Ekim'de uygulanacak. Bu, Lihaçev'in sözleriyle özellikle vurguluyorum. Aynı Lihaçev'in sözlerine göre işin hacmi oldukça büyük, bu yüzden ağ uzmanlarının yaklaşık altı yedi güne ihtiyacı olacak. Yani Ruslar en az bir haftalık bir ateşkes umuyorlar. Bu anı unutmayın, çok önemli ve Ukrayna için diğer önemli olaylarla örtüşüyor. Ve Rus yetkili ayrıca Grossi'nin Ruslar tarafından ele geçirilen Zaporijya Nükleer Santrali'nin onarımı konusunda diplomatik çözümdeki katkısını da yorumladı. Alıntı, Grossi'nin yaptığı büyük işi diplomatik olanı vurgulamak gerekiyor. Ama bizim tarafımızda kararlar kurumlar arası formatta alınacak ve öncelikle Savunma Bakanlığı'nın liderliğiyle olacak. İlginçtir ki Ukrayna yetkilileri bu konuda henüz açıklama yapmadı. Yine de içeriden kaynaklar Zaporijya Nükleer Santrali'nde onarımların başlamasının yalnızca Rusya tarafından ertelendiğini söylüyorlar. Çünkü Rusya hem hatlara hem de tamircilere saldırılar düzenliyor ve engellemeler yapıyor. Bu barbarlar her şeye saldırıyor. Sözde Ukrayna defalarca onarım çalışmalarına başlama konusunda hazır olduğunu bildirdi. Üstelik daha önce onarımlarla ilgili hiç özel bir sorun yaşanmamıştı. Rus bombardımanı nedeniyle onarımlar şu an yapılamıyor. Burada şunu da ekleyeyim. Bir gün önce MAATE, Ruslar tarafından işgal edilen Zaporijya Nükleer Santrali'nin enerji beslemesini iki aşamada yeniden başlatmayı önerdi. MAATE, ilk aşamada bir virgül beş kilometre yarıçapında ateşkes bölgesi kurmak istiyor. Bu, Rus işgalcilerinin kontrolündeki bölgede hasar gören yedi yüz elli kilovatlık Dnipro hattının onarımı için gereklidir. İkinci aşama, Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin kontrolündeki bölgede üç yüz otuz kilovatlık yedek Ferrosplavnaya bir hattının onarımı için başka bir ateşkes bölgesi oluşturulmasını öngörüyor. Şimdi en önemli ve ilginç kısma geliyoruz. Milletler Arası Atom Enerjisi Ajansı'nın planına göre temsilcilerinin on bir on yedi Ekim tarihleri arasında yapılması planlanan onarım çalışmaları sırasında orada bulunmaları gerekiyordu. Yani onarımın yarın bitmesi gerekiyordu. Hepsi bu. Ateşkes zaten anlaşılmış, tamir edilip bitecekti.
M A A E M'den yapılan resmi açıklamaya göre Ukrayna tarafı on bir on yedi Ekim tarihleri arasında onarım ekipleri için güvenlik garantileri verdi. Ancak Rusya böyle bir garanti vermedi ve bombardımana devam etti. Hatırlatmak isterim ki Zaporijya Nükleer Santrali uzun süredir Ukrayna enerji sistemiyle bağlantısız durumda. Ruslar bunu kasıtlı olarak yaptı. Şu anda santral dizel jeneratörlerle çalışıyor. Bu da acil bir çalışma modu anlamına geliyor. Bu durum iki haftadan uzun süredir sürüyor. Ama Ruslar nükleer güvenlik konusunu çok kaba bir şekilde manipüle ediyorlar ve bu süreyi boşuna uzatmadılar. Ruslar bir kez daha yarın on yedi Ekim için ateşkes talebinde bulundular. Milletler Arası Atom Enerjisi Ajansı on birinden itibaren Zaporijya Nükleer Santrali çevresinde ateşkes rejimi konusunda zaten anlaşmaya varıldığını söylüyor. Ukrayna tüm tamircilere güvenlik garantisi verdi. Ama biraz önce ne oldu peki biraz önce? Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, on beş Ekim Çarşamba günü Ukrayna'nın saldırıya geçmek istediğini ve kendisinin zor bir karar vermesi gerektiğini açıkladı. Peki Trump bu kararı ne zaman almayı düşünüyor? Ukrayna'nın saldırısını destekleme konusunda mı? Doğru, yarın on yedi Ekim'de Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski ile planlanan görüşmesi sırasında ayrıca uzun menzilli füzelerin de tartışılması bekleniyor. Tomahawk, Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin yeni saldırısı. Trump böyle söyledi. Alıntı. Ayrıca Zelenski ve Trump, Cuma günü Beyaz Saray'daki görüşmelerinde Tomahawk füzeleriyle hava savunma sistemlerini görüşeceklerini açıkladı. Ve işte size son derece önemli bir güncelleme. Ukrayna heyeti bu hafta Amerika Birleşik Devletleri'de Tomahawk füzeleri ve Patriot hava savunma sistemleri üreten Raytheon şirketiyle zaten bir araya geldi. Bu nedenle kararın zaten alınmış olması ve şu anda teknik ayrıntıların tartışılıyor olması için her türlü şans var. Donald Trump daha önce Ukrayna'nın Ruslar tarafından işgal edilen topraklarını geri alabileceğine inandığını, ancak bunun bir taarruz olmadan yapılamayacağını söylemişti. Her şey taarruza bağlı ve işte bu ortamda Ruslar gerçek bir tiyatro oyunu sergiliyorlar. Kremlin, Zaporijya nükleer santralini bilinçli ve kasıtlı olarak jeneratörlere geçirdi ve sadece durumun kritik hale gelmesini ve ateşkese ihtiyaç duyulmasını bekledi. Ve şimdi Kremlin sözde ateşkes istediklerini bağırarak her yerde dile getirecek. Ama Ukrayna taarruza hazırlanıyor.
İşte kim savaşı bitirmek istemiyor diyecekler. Tabii ki durumu kritik hale getirdiler. Evet, kendileri de biliyorsunuz, durumu öyle bir noktaya getirebilirler ki Zaporijya nükleer santrali bir kazayla sonuçlanabilir. Ama onlar boşuna zaman kazanmıyordu. Bu müzakere anına kadar zaman kazandılar ve şimdi anlıyor musunuz? Haberleri çok derinlemesine analiz etmeyenler şöyle diyecek. Bakın, Ruslar ateşkes istiyor ama Zelenski Washington'da biz saldırmak istiyoruz diyor. Peki aslında savaşı kim istiyor? İşte bütün manipülasyon bu. Tekrar ediyorum, Zaporijya nükleer santralinin onarımı için ateşkes on bir on yedi Ekim'de olmalıydı. Ruslar özellikle bu adımı atmak istemediler ve şimdi manipülatif bir şekilde bu arada biz on yedisinde istiyoruz diyorlar. Burada üç nokta koyuyorum. Bu bölümün altındaki yorumlara görüşlerinizi ve çıkarımlarınızı yazın. Kanala abone olun, zil simgesine tıklayın ve beğenmeyi unutmayın. Hepsi bu kadar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.